Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle buradaki canlıların hepsiyle savaşacağız. Hepsiyle savaşmak istiyorum. Ve hepsini de yeneceğiz. Hadi bakalım. Tamam geçtik. Dur, ilk önce altın elmayı almalıyım. Ya. Hasta hemen de şey yapıyor. Altın elma. Altın elma var ya şimdi arkadaşlar, bu altın elma yiyoruz. Heh. Yeter sana, geliyor geliyor. Heh, tamam yok ettin. Aa, geliyor geliyor. Yok edeceğim seni, yok. Altını alıyor. Şuna bakın. Bunun istediği her şey altın. Gelsene. Gel gel. Korkak. Pislik. Olamaz. Olamaz. Herkes geliyor. Onlarla da savaşmalıyım. O gelenlere bak. Oha. Oha. Kimler geliyor? Aa, benim burada uzaklaşmam lazım. Şunu atayım da. Ne oluyor lan? Sen niye kızgınsın? Ben seni keserim kızgınsan. Aa, geliyorlar sürü. Ya bir de arkan vuruyorsunuz. Sinir oluyorum ya size. Aa! Oh! Oh, git, git buradan kaç. Ah. Oh. Az kalsın yok oluyordum arkadaşlar. Aa, kale kale hemen git. Kale kale kale. Ha, şunlar. Dur, şunları yeneyim daha iyi önce. İlk önce sizi yeneceğim. Aa, Ender, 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 Ender.
Kim var? Ah. Gel buraya. Sizden güçlüyüm. Korkuyor musunuz benden? Korkak. Niye bana saldırmıyorsun? Yok ederim ha saldırmazsan. <gasps> Ben şimdi nereden nereye gideceğim? Ah! Kimi yendik? Lin. Tamam, şimdi buradan yukarıya çıkacağız arkadaşlar. Ah, Enderman az önce çizgi olandın değil mi sen? Benden güçlüsün. Değilsin tabii. Neyse. Şimdi arkadaşlar, işte tam şansıma göre bir tane Wither City. Tam da ipucu ruhla ilgili. Ruh kumuyla bunların komutanı oluşturuluyor. Ya bir vurmuş da bir vurmuş, bir de sen de ona yardımcı oluyorsun ha. Ya ben neredeyim şimdi? Nasıl bir yer ya? Enderman'larla savaşayım ben. Ya gel buraya, vuracağım. Oh. Ah, burada ağaç varmış. Yes. Tane yüksek yerlerine geldik. Şurada bir tane Enderman var. Ah! Ya. Ya bir de olana bak, olana bak. Of. Yine aynı şeylerle savaşacağım. Kaleyi bulmak zamanımı alacak. Ya bütün eşyalarım da gidiyor ya. Ya arkadaşlar şimdi bütün elmas zırhımı giyeceğim. Çok güçlü olacağım. Ya niye attım ben? Aşağıya attım gerçekten. Tamam bir de alayım şu kaskı da al giyeyim. Kartını da alayım en son.
Oh tamam. Zaten şöyle yapalım. Tamam. Elmas kılıcı aldık. Tamam şimdi şu buzlu olan taraf var ya burada. Bir tane portal yapalım. Tamam şimdi arkadaşlar bu portalı açıyoruz ve içeriye giriyoruz. Bu arada videomu like atıp abone olmayı unutmayın. Ya tam da en güzel yerde doğdum ya. Doğdum yere bak. Köpeğim nerede? Köpeğim vardı burada, köpeğim. Köpeğim olmalı. Köpek nerede? Köpek, köpek. Ya köpeğim. Ya köpeğim nerede? Dur. Ha şu yukarıdaki yerden aşağı inen tarafta. Oo, bir de çok tatlı tatlı duruyormuş ya. Ya çok tatlı. Aşırı tatlı. Ama dur ben önce şunlarla bir savaşayım da. Hı. Hı. Dur. Hı. Ama video çekiyorum. Dur şu elmaları da alayım yiyeyim. Geliyorlar. Niye vurmuyorsunuz? Gelin atlayın. Aha ben bunları siz nasıl yeneceğim? Oha çok var lan. Kaç kaç. Ne? Ah ah. Ya oldukları yere bak. Aa gelemiyorlar. Ha gelemezler ki. Şimdi ben sana bir şöyle bir doldurabilir miyim? Teşekkürler. Oha yavru geliyor. Yavru ya kaç. Yavru çok güçlü. Ya şansa bak. Yavru geliyor. Bir de yavruya bak. Gelene bak. Kim geliyor? No. Oha tamam oha. Sürü lan bunlar sürü. Bunlar sürü. Ya bütün zombileşmiş bilginler de duyuyor ha. En azından bir kaleye gideyim ya. Oha sürü. Bu biraz zor olacak. Ama neyse. Bir daha bana vurma. Yoksa yok ederim seni. İn. Ya bir vuramıyorum sana. Ya. Ya. Lan ne vuruyorsun? Daha ne vuruyorsun? En azından seni çağırayım ya. Çağırayım. Doğurayım seni ya yumurtayla. Şu başlarda savaşayım.
<laughs> Dur elitre alayım, elitre. Senin gibi uçabilmek istiyorum. Elitre işte, elitra. Elitraymış. Giysene şunu. Giymiyor mu? Aa, zırhımı çıkartmam gerekiyor ya. Uf. Uy. Çıkma. Ben böyle sizinle böyle savaşırım o zaman. İyi de ben nasıl uçacağım? Ha. Bu nasıl uçuluyor ki? Çok garip. Bu nasıl uçuluş? Havayı nasıl zıplıyor arkadaşlar ya? Yorumlara yazın. Ben anlayamadım. Ama ben sana bir tane vurma istiyorum ya. Ya sana vurabilir miyim? Teşekkür ederim izin verdiğin için. Ne vuruyorsun lan? Sıçmış. Lan sürü geliyor, sürü, sürü geliyor, sürü geliyor, sürü, sürü. Sürü geliyor, sürü, sürü, sürü. Oha sürü. Çok güçlüler. Yağmacıların sürüsü gibi. Oha. Oha! Yağmur geliyor. Gelme ya. Ya ben size ne yapayım ya? Ya ne yapayım ben size? Yeni dünya mı oluşturayım? Dur, yeni dünya gel, yeni dünya. Yeni dünya oluştur, tıkladık şimdi arkadaşlar. Yaratıcılık mı? Yeni dünya oluştur. Tamam. Hadi oluş bakalım. Açın. Seni bekliyorum. Tamam. Arkadaşlar durun. Neyse ben çıkıyorum şu an videodan. Tamam. Tamam. Başka bölümde yine savaşacağız arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Kanalımı beğenin. Videom güzel olmuştur inşallah. Tamam. Yorumlarda Elitra ile nasıl uçulur yazın arkadaşlar. Tamam. Görüşürüz. Neye tıklıyoruz?